Kısa vadeli sigorta kollarından sağlanan haklar nedir? İş kazası geçiren veya meslek hastalığına yakalanan sigortalıya durumuna göre geçici iş göremezlik ödeneği veya sürekli iş göremezlik geliri ödenir. Hastalık sigortası kolundan rapor alan sigortalıya halk arasında rapor parası olarak da bilinen geçici iş göremezlik ödeneği ödenir. 4A ve 4B sigortalarına analık sigortalarından dolayı geçici iş göremezlik ödeneği ve emzirme ödeneği ödenir.